Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizlere unsuz ve tok tutan tam sahurluk bir tarifim var. Buyurun ayrıntılı anlatımına geçelim. Elimde şu şekilde 2 su bardağı bir gece önceden ıslatmış olduğum kırmızı mercimeğim var. Güzelce yıkadıktan sonra hemen mutfak robotumun içerisine alacağım. Ve evet, güzelce yıkadım, suyunu süzdüm. Püre kıvamına gelinceye kadar iyice ezdiriyorum. Şöyle hemen sizlere yakından da göstereceğim nasıl olması gerektiğini. Bakın bu şekilde tamamen püre haline gelmesi gerekiyor. Şimdi bir diğer adıma geçebiliriz. Karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurtayı ekledim. Hemen üzerine kırmızı mercimeğimi ekliyorum. Bu ekmeğe aynı zamanda karatay ekmeği de deniliyor. Diyetteki olan kişiler de bu ekmeği kullanıyorlar. İçerisinde un olmaması ve tok tutması en büyük özelliği. Dün gece ben ilk sahurda kullandım. Gerçekten hiçbir mide problemi yaşamadım ve herhangi bir açlık da hissetmedim. O yüzden gönül rahatlığıyla bu tarifi uygulamanızı tavsiye edebilirim. Tok tutan nefis bir lezzet. Üzerine 1 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Susuz bir yoğurt olursa çok daha iyi olacaktır. Yarım çay bardağı zeytinyağı. 1 su bardağı lor peyniri. Bakın oldukça da sağlıklı şeyler ilave ediyoruz. Bir miktar da tuz, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığının ucuyla da pul biber ilave ediyorum. Ve güzelce mikserimle karıştırıyorum. Doğra, karıştır, ver fırına şeklinde hazırlayacağımız pratik bir tarif. Özellikle pişerken mutfağa muhteşem bir koku yayılıyor. Denerseniz bana hak vereceksiniz. Denediğiniz zaman olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi videomun altına bırakmayı da unutmayın lütfen. Evet, şimdi karıştırma işlemini tamamladım. Yeşillikleri ekleyeceğim için mikser kullanmayacağım. Bir yemek kaşığı çörek otu ekledim. Bir demet ince ince doğramış olduğum maydanoz ve dereotunu ilave ediyorum. Bir tane ince ince doğramış olduğum taze soğan ekliyorum. Yine ince ince doğramış olduğum kırmızı kapya biber ekliyorum.
Bir paket hamur kabartma tozu, bir çay kaşığının ucuyla karbonat ekleyeceğim. Karbonatıma şöyle 1-2 damla limon sıkmak istiyorum aktif hale gelmesi için ve spatulam yardımıyla bu karışımı güzelce karıştıracağım. İşte bu kadar pratik hazırlanıyor. Güzelce homojen bir karışım elde etmek adına karıştırıyorum. Şimdi yuvarlak büyük boy borcamımı güzelce yağlıyorum. Sıvı yağ ile yağladım. Hemen üzerine hazırlamış olduğum karışımı boşaltıyorum. Mercimekli ve bol yeşillikli karatay ekmeği, tok tutan bir ekmek elde edeceğiz. Şöyle güzelce sıyırıyorum kabımı da ve 180 derece fırına göndereceğim. Ama öncesinde üzerine bolca susam serpmek istiyorum. Şöyle eşit yayılması adına bir salladım ve hemen şöyle üzerine bolca susam serpiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Şöyle bolca susamı serptim. 180 derece fırında hemen 20-25 dakika içerisinde pişecek. Ve evet, benim ekmeğim fırından çıktı ve muhteşem bir kokusu var gerçekten. Hemen dilimleyip size iç yapısını da göstereceğim nasıl güzel piştiğini. Ve bayatlamaması da en büyük özelliklerinden sanırım bu ekmeğin. Rengi de muhteşem oluyor bakın. Tam mercimek renginde. Eğer hemen yapmak istiyorsanız mutlaka 3-4 saat mercimeğin suda beklemesi gerekiyor. Bunu belirtmek istiyorum. Ve bakın şöyle iç yapısını gösteriyorum sizlere. Gerçekten muhteşem. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Kanalımda yine bir tarifin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.